HellianTV'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar.
Давай.
Yepyeni videoda birlikteyim. Bugün CSGO'da bir maç atacağım Smurf hesabımda.
Hello?
Cobblestone haritasında. Birazcık incelemeli bir maç olacak. Ne yaptığımı size sürekli olarak anlatacağım. Neler yapmanız gerektiğini, iyi bir rekabetçi maçın nasıl geçmesi gerektiğini. Bu yüzden Smurf hesabımı tercih ediyorum bu gibi biliyorsunuz videolarda.
Two watch dropper.
Öğretici videolarda.
Drop.
Şimdi Cobblestone haritası, drop someone, drop someone. Gördüğünüz üzere info vererek oynuyorum. Yani takımıma gerekli bilgiyi veriyorum.
Wow. I didn't hear that.
Gerekli bilgiyi verdiğimde takım arkadaşlarım da gerekli yere bakıyor.
Long one.
Ve gördüğünüz üzere round'u da rahatlıkla aldık. A'daki adamımız da öğrendi adamların B tarafında olduğunu ve rahatlıkla round'u aldık. Hani en ufak bir zorluk yaşamadık. Tek bir adam kaybı verdik. Şimdi ben biliyorum ki elemanlar, karşımdakiler ya force yapacaklar. Çünkü bomba kuramadılar. Yani zırh ve pistol çekecekler. Ya da zırh çekmeden direkt olarak gelecekler. Bu yüzden direkt rushlayacaklarını bildiğim için yakın mesafe silahı olan SMG'lerden birini tercih ediyorum. Ve gafil avlayabileceğim bir yere geçmeye çalışıyorum. Göstermiyorum kendimi. Don't show yourself.
Drop one.
Yani olabildiğince göstermiyorum demeye çalıştım. Bomb down drop'a. Bomba bizde. Bombanın yerini de takım arkadaşlarıma verdim. Diğer adamın da midden B'ye geçişte olduğunu biliyorum. O da öldü zaten. Yani sürekli olarak minimap'le bir minimap'e bakmanız lazım sürekli olarak. Hazır karşıda timeout vermişken anlatayım size birazcık bir şeyleri. Şimdi sürekli olarak farkındaysanız sol üstteki minimap'ime bakıyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Ben o minimap'e baktığım sürece ve map'in o anki halini okuyabildiğim sürece o round'u kaybetmem ya ve bütün takım arkadaşlarımın da okuyabildiği sürece o round'u kaybetmem imkansız gibi bir şey. Çünkü minimap aslında birçoğunuz için biliyorum gereksiz gibi duruyor. Birçoğunuzun bakmak aklına bile gelmiyor genelde. Fakat minimap wallhack gibidir. Rakibin nerede olduğunu size gösterir. Yani kırmızı olanlar rakip. Yani takımınızdan bir kişi o elemanları gördüğünde wallhack gibi çalışıyor minimap'iniz.
Yani üstünlük sağlarsınız karşı takımdan daha iyi bir minimap okuyucusu olursanız. Bu yüzden minimap'i iyi okuyun. Aynı zamanda infoları da tam olarak düzgün verin. Yani takımınıza gerekli bilgiyi de düzgün verin. Şimdi gene karşı takım demin bazıları zırh çekmişti. Bu yüzden şimdi zırh alamayacaklarını biliyorum. Silah da çekemeyeceklerini biliyorum. Rushlayacaklar. Gene elimdeki bu silahla devam ettim. Fakat bir sonraki round böyle olamayacak ne yazık ki. Yeni bir silah almam gerekecek. Burada ses duydum. Bu yüzden bomba attım. Ve o bombayı da birini öldürdüm. Rush oynadılar birazcık. Can you boost me please? Thanks brother. Ve evet, bombayı almaya çalışan elemanı da vurduk. Bir tane daha en az burada olduğunu biliyorum. Çünkü sesini duydum. Bu yaptığımız Smurf hesabında olduğum için yaptım. Normalde yapılmaması gereken bir şey. Bomba sizdeyken rushlamayın arkadaşlar. Hızlı oynayacağım diye gidip ölürsünüz. Ben Smurf'te olduğum için ve karşının neler yapabileceğini az çok tahmin edebildiğim için böyle yaptım. Siz benim demin yaptığımı yapmamaya çalışın. Ama gördünüz, demin takım arkadaşıma kendimi boost attım. Yani yukarıya attırdım kendimi. Takım arkadaşlarınızdan da bu gibi yardımlar alabilirsiniz. Round'u çabucak bitirmemizi sağladım ve karşıdaki bir eleman da giremedi oyuna. Bu gibi giriş anlarını sis bombasıyla kapatmaya çalışın. Bakın, elemanı gördüm mesela. Rahatlıkla aldım. Kafasını gördüm. Şimdi bir tanesinin, bakın minimap'ten gördüğüm için bir tanesinin burada olduğunu biliyorum. Yani wallhack'im var bir nevi. Come along. Drop someone. Gerekli bilgimi verdim gene. Hop. Dropper'daki elemanı öldürdüm. Dropper birazcık boş olduğu için, karşıdan pek elemanın olduğunu sanmadığım için long'a baktım demin ve gene karşının silah çektiği bir roundda rahatlıkla aldık. En ufak zorluk yaşamadan. Şimdi gene eco kalmak zorunda kalacaklar. Ya da force'larlar maksimum. Çünkü bomba falan da kuramadılar. Hiçbir şeyleri yok. Gene aynı yere gidiyorum. Gene dediğim gibi eco olabilecekleri için rushlayabileceklerini biliyorum. Bu yüzden bir tane de bomba attım. Hatta rush yollarına da bir tane flash atıyorum ki salak gibi rushlayarak kör ölsünler. Ama tamam, rush yapmadılar. Fakat orada ben ses duydum. Ses kasmayı biliyorum çünkü. Ses kastım. Orada bir eleman olduğunu biliyorum B yolunda. Büyük ihtimalle dönecektir ya da dönmüştür bile.
Evet, bir tanesi öldü. Gene rahatlıkla aldık round'u. En ufak zorluk çekmeden. Bu arada bizim elemanlar da karşıdakilerle atışıyor chatten. Şimdi silah çekebilirler ama çekerler mi tam emin değilim. Yani bilemiyorum. Gene rush yapacakları yola bir smoke fırlattım. Yakın oynarlarsa diye de bir tane nade atıyorum. Birazdan diğer roundda arkadaşlar farklı bir bomba atma çeşidi göstereceğim size. Yakın oynamıyorlarsa diye özel bir bomba atma çeşidi göstereceğim.
2, 3 A, 3 going A, 3 guys.
Evet, bakın bizim eleman bana bilgi verdi. Dedi ki 3 tane en az adam A geçiyor dedi. Bu elemanlar A oynuyor dedi. Ben de gördüm. Bir tanesine yeterince damage vurdum. Ups.
It's A, man.
Well, I didn't see the bomb, man.
Ya kötü oldu, neyse.
So trust people.
One ninja, a half HP. Still ninja, I think. Oh. You can tap him, you can tap him. Nice. The other guy was wood. I'm not sure. You can defuse the bomb. Nice man.
Ah!
Evet, bakın adam yerini biliyordu ve duvarın arkasından denedi. Round'u aldı bizimki. Tertemiz bir round aldı yani. Tertemiz. Bunların hepsi takım içi bilgi alışverişinden vesaire vesaire kaynaklanıyor.
So what?
Nice man, nice. AWP'ye ihtiyacım yok. Şimdi size o dediğim bomba atma çeşidini göstereyim hemen. Eğer adamlar yakın oynamıyorsa. Birazcık riskli bu gibi eco roundlarda. Adamların direkt rushlamasına karşın ama şöyle bir bomba yok, olmadı. Yanlış oldu, boş verin. Onu yapabilirsem göstereceğim. Yanlış oldu, bomba atmayı unuttum. Direkt olarak içlerinde patlıyor eğer rushlıyorlarsa. Ses duydum ben burada. Henüz buraya gelmedi. Tahtaya basma sesi değildi. Birazdan gelir.
Few long B.
Evet, tahtadaki sesi de duydum ve dropper someone, dropper someone. Bakın bizim morlu lurk dediğimiz olayı yaptı ve iki adam rahatlıkla aldı. Arkaladı adamları.
Nine.
Dropper.
Bu arada karşıdakiler Eco değilmiş. Nice.
Nice.
Eco olmamalarına rağmen biz gene round aldık. Pek zorluk yaşamadan. Şimdi tam AWP'lik günündeyim. AWP oynamak istiyorum ama neyse. Gördüğünüz üzere yaklaşık 7 rounddur. Aynen 7 roundmuş. 7 rounddur. Ben şey yapmıyorum. Tuttuğum yeri değiştirmiyorum. Oraya adapte oldum. Ve orayı tutmanın yollarını deniyorum. Gene olmadı ya. Birazdan pushlarlar da. Drop someone. Ben bunun infosunu verdim. Ve bizim eleman da geldi. Şimdi ona yardım edeceğim. Oraya çıkması için. Evet, bakın orada gördü adamı ve aldı. Bu iş böyle ilerler yani.
Don't sit there, orange. They know we were two there.
Okay.
Green, can you flash long B?
W by someone. Drop, drop, drop.
Long B 1, 20 HP with op. Three long B.
Blue rotate. Blue rotate. I want dropper. Dropper. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ben çok kötü bir şey yaptım. Maybe they're rotating back. Not, not.
Oh, it's B, it's B.
Save yapabilirler. O adama çok kötü bir sprey attım ya. Şanssız. Kurdurtmamam lazım. Az zaman var. Ama kurdu işte. Kurdu. Tam çünkü mekanın arkasında kurmaya çalışıyormuş. Sağ taraftan çıkar diye düşünüyorum. Nice.
Nice.
Gene tertemiz bir round aldık. Lan karambit de çok iyiymiş ya.
Bu arada video ayarlarımı merak edenler için şu anda bu ayarları kullanıyorum. Genişletilmiş görüntü. Yani direkt stretch resolution diyeyim. Stretch kullanmak daha rahatıma geldi ya bu arada. Mesela ben birazdan A'ya dönerim. Ha, bizim yeşil döndü. Çünkü map kontrolü var. Ölen adamımızın A'da olduğunu biliyor. Ya! Çok şanssızlık. One drop. At least one drop. Ha, bak. Çok şanssız oldu ölüm.
Drop is dead. Too long, too long B.
Bu ne demek? Artık adamlar benim içeriden tuttuğumu biliyor.
Pushing. Bomb is long B.
Demek ki artık farklı bir şeylerin zamanı gelmiş yani. Farklı bir şeyler yapacağım. Daha farklı yapacağım. Back. Nice.
Nice.
Eleman iyi oynuyor ya bizim. Bayağı iyi. Henüz round vermedik ya. Son roundlarda bayağı bir dikkatsizleştik. Konuşamıyorum ben bugün. Spastik engelli gibiyim. Yanlışlıkla Deagle çektim. Oh! Şimdi farklı bir şeyler yapmanın tam zamanı. O zaman dıştan tutayım. Windows'dan tutayım mekanı. İlk önce içeriden smoke atayım. A geleceklerini düşünüyorum. Çok fazla B denediler. Her birinde de başarısız oldular. A'da en azından az daha başarılı tutuyorlardı. Şöyle bir smoke atayım. Şöyle bir flash atayım. Direkt rush çıkarlarsa diye de bir flash attım. Deminki gibi backsteplenmeyeyim diye. A'da adam mı var? Bilemiyorum. Did I rotate A? Oh, someone drop a. Drop molotov. Drop flash. Of! Best! Sen daha. Ray canını bitirdim elemanın ama öldüremedim ya. I'm rotating to A.
They're going near the
I'm rotating back.
Oops. Drop someone.
Wood, someone. Going back? No, he's wood. Still wood.
Long. More.
Time.
Domine ettik ya karşı takımı. Oynatmıyoruz yani.
Drop the last.
Ona save'letmesem bir de çok güzel olur. Büyük bir risk alıyorum ama save'letmemem de lazım aynı zamanda. Keşke o risk bari güzel bir şeye dönüşseydi. Yani son kalan adama round ne kadar kazanmanız kesin olsa da save'letmemeye çalışmanız önemli. O silah şimdi onda kalacak. Kaldı da AWP miydi hatırlamıyorum. Ve o AWP ile belki round alacak şimdi. Ki AWP alacak paraları da yoktu normalde. Çok gerizekalıca tutacağım. Burayı böyle tutacağım. Bakalım nasıl olacak. Hiç denememiştim. Ama çok gereksiz yani. I'm rotating to A. Long. Long someone.
One more.
The long. Oh. The long. Going back. Oops, sorry, fuck. Evet, refleksleri o kadar da sağlam tutmamak lazım. Sorry.
Behind you! Smart!
Kendi sesimle elemanın sesini duyamadım ya arkamdaki. Abi adamı çok pis vurdum ya bizimkine. İçim acıdı yani sonradan. Üzüldüm yani, niye öyle bir vuruş yaptım ona. Demin AWP'leri vardı gene. Sanırım bu sevdikleri AWP'ydi o da.
Evet, gerizekalı gibi. Evet. Dropper someone. Three dropper. The bomb is on dropper. AWP ile niye ben içeriden tuttum bilmiyorum.
At least two at dropper, op dropper, watching.
Kafam mı dağıldı artık. Of. 16-0 olmasını isterdim ama sanırım bu roundu kaybedeceğiz gibi. AWP'leri var. B içine aldılar. Sanırım roundu kaybettik. Nice. Chicken coop and right side. Bombalarını akıllıca kullanıyor gibi.
Just spam, man.
Neyse.
Lol.
Neyse, 16-0 olmayı versin, ne yapalım.
Why don't you just fucking spam that house?
Why should I do it? Just tell me.
Because you can kill it through the...
Of course, of course.
No problem.
No, you don't know you can shoot through the chicken house?
I don't care what you say now.
Okay, shut the fuck up and play.
Now you can shut the fuck up, please.
Why are you crying like a bitch?
Harbiden de shut the fuck up yani.
Okay, now you're
Are you a faggot?
Stop talking and play.
muted and go fuck yourself. Just stop talking, fucking shit is one round.
What? Learn to play, faggot.
Evet, böyle bir pop flash keşfettik. Pop flash ne diye sorarsanız da bir önceki videomu seyredebilirsiniz. Yanlış attım zaten. Fuck, one drop, at least one drop. Last one drop. Maybe connected. Yeah, nice. Çok üzücü vurmadım ya. Şimdi gene aynı yeri tutayım. Kötü. Aa, kötü olan size terörist side'ı gösteremeyeceğim ya. Of, nereden yediysem o flash'ı da. Ya gene atamadım popu. Atladın mı sen? Atlamadım.
B içi elemanları da yakın oynamaya çalışıyorum. Şimdi öğrendik ki bir tanesi long'da. Last long.
20 HP long.
Last be long. 20 can olduğunu da öğrendim. Demek ki pistolle üzerine oynayabilirim.
Nice life.
Thanks. Ya bu gibi ufak tefek ayrıntılar kazandıracaktır yani size. Bum, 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 bum. Çıkalım şöyle. No one drop. Rushlarlarsa diye şöyle bir molly mi fırlatsam. Aa, smoke biter sanmıştım. O zamana kadar ama bitmedi. Hadi deneyeyim bari.
Last one slow. Was
Böyle oynayacağım. Çok canım istedi. Drop clear. Ve evet. İlk yarıya 14-1 bitirdik. Graf. Şimdi ikinci yarının pistolündeyiz. Bakalım. Bu de halifte. Swedish galiba arkadaş. Bakayım. Swedish'miş. Yok. Bilmiyorum. Profili gizli.
Guys, drop decoys on drop and go away.
Okay. Drop it away or not?
No, no, no.
No, decoy said
Okay.
Decoys and fall back.
dropper.
Güzel taktik. Takımda bir kişinin taktik vermesi çok iyi.
Push, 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 push.
One is door, door.
Go, go.
Connector someone.
Window, window and balcony.
Door. Connector.
Oh.
Nice. Ne yapacağımızı çok iyi biliyorduk ya bu round.
Good job.
Yani hiç zorluk çekmeden aldık. Zaten 5 kişi olarak devam ettik round'un tamamında. Şimdi artık mid'e deneyeyim. Zaten son round.
Push A through. But wait for
Oh, meet someone. What is that? More A. Nice guys, GG.
GG.
Easy.
Güzel oyundu. Umarım sizlere de bir şeyler katmıştır bu rehberimsi olması. Öyleyse arkadaşlar. Ne diyelim? Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.